Merhaba arkadaşlar. 2010 model Peugeot 1.6 motorumuz var. Bunun şarj dinamosunu söktük. Bazı arkadaşlarımız bunun katalizörünü söküyor şarj dinamosunu çıkarmak için. Arkadaşlar bunlara hiç gerek yok. Üstten sadece bir 13'lük şurada gördüğünüz gibi şase kablosu var. Bir tane de şöyle göstereyim, fiş var. Üstten bunları söküyorsunuz. Ondan sonra şu egzozun, katalizörün gördüğünüz gibi sacını söküp alttan çıkartıyorsunuz. 5 tane alyan başlıklı vidası var. Şarj dinamosunun zaten 2 tane burada. 2 tane de arka tarafta var. Gevşetip çekmeniz yeterli arkadaşlar. Bunlar burçlu olduğu için, geçmeli olduğu için görmüşsünüzdür, yuvarlak delikli. Vidayı, arkadaki vidayı gevşettiniz mi, kendinize doğru çektiniz mi kolayca şarj dinamosunu çıkartabilirsiniz. Tabi şarj dinamosu için kulağı sökmenize de gerek yok. Burada gördüğünüz gibi klima var. Klimanın 3 tane vidası var. Hiçbir hortumunun fişini sökmeden 3 tane vidasını söküp klimayı aşağı sarkıtıp aradan şarj dinamosunu kolay şekilde alabilirsiniz. Biz bunu söktük, tamire yolladık. Tabi tek olduğum için bunu size çekip atamıyorum sökme anını ama bu anlatımda inşallah bir fayda sağlarım size. Görüşmek üzere arkadaşlar.